Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar İstanbulspor'a konuk oluyoruz. Süper Lig kapsamında, Süper Lig maçları çerçevesinde. Bildiğiniz gibi son olarak Manchester United'a karşı oynamıştık ve üç sıfırlık mükemmel bir galibiyet almıştık. Batshuayi efsane bir performans göstermişti. O yüzden onu kutluyorum. Hemen kapalı yapayım şunu. Lanet olsun. Alışmış, bir de açık yaptık. Fuck. Evet arkadaşlar. Maça başlayalım. Arkadaşlar lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. İstanbulspor'un stadında her şey hazır.
İçin teşekkür ederiz.
Taraftarlar hazır.
Alkışlarınızla takımlar sahaya çıkıyor.
Saha hazır, çim hazır. Ve maça İstanbulspor başlıyor. Şimdi İstanbulspor atak yapmaya çalışıyor. Luan Peres orada pası kesti. Uzaklardan bir şut. Altay rahat aldı topu. Şimdi Arda Güler, Fenerbahçe'nin on numarası aldı topu. Arda. Arda Güler baktı kaleye, vurdu Jensen. Jensen çıkardı topu. Zayt uzaklardan denedi. Onun da şutu kaleyi bulmadı. Fenerbahçe varını yoğunu ortaya koyuyor her maç. Takım olarak gerçekten mükemmel bir mücadele örneği gösteriyorlar. Şimdi sağ ayağıyla vurdu. Jensen yine uzun oynayacak. Mert Hakan var orada. Zayt, Mert Hakan vurmadı. Zayt ayağının dışıyla vurdu. Yine kaleyi bulamıyor. Yıldız futbolcu Jensen yine uzun oynuyor. Mert Hakan yine orada. Çok iyi bir şekilde araya girdi.
Zayt uzaklardan yine Jensen çıkarıyor bu topu da. Arda Güler. Arda. Arda çekti vurdu, Jensen'in üstüne gitti top. Fenerbahçe uzaklardan deniyor. Jorge Jesus böyle bir talimat vermiş olsa gerek. Rossi çekti. Ah bir de penaltı olsa var ya. Eze hızlı bir futbolcu. Eze tek başına götürüyor topu. Eze şov yaptı orada. Joshua King. Zayt araya girdi. Zayt bir de araya girmeye çalıştı. Top bizde. Arda ayağının dışıyla denedi, olmadı. Fenerbahçe denemeye devam ediyor. Çağatay rakibini orada bozdu ama engel olamadı. Etemi. İlk defa böyle geldi İstanbulspor. Ama golü bulamadılar. Arao. Çağatay Kurukalıp. Şimdi Arda mükemmel bıraktı. Joshua King'e golü atmak kaldı. Arda'nın asisti, Joshua'nın golü. Arda Show devam ediyor. İşte mükemmel bir sevinç Joshua King'den. Yalnız bu şapka çıkartılır bu asiste. Mükemmel bir asist. Joshua King'e sadece golü atmak kaldı arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin golü on beş numara Joshua King.
Bir taç daha. Arda. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Bir asist, bir gol. Mükemmel bir gol. Neler yapıyor bu çocuk? Bu sezon harikalar yarattı ya. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Topu aldı burada. Öyle mükemmel vurdu ki kaleciyi mağlup etti.
Fenerbahçe'nin golü.
Dakika otuz beş. otuz maçta on sekiz gol. Asist ne kadar acaba? Onu da bakarız arkadaşlar maç sonu. Çağatay Kurukalıp. Arda kötü pas maalesef genç bir yıldızdan. Enrique bir an savaşmaktan, bir an maçtan kopmuyor arkadaşlar. Alioski, Enrique, Joshua King. Hiç faul yok. Faulle alakası yok. İlk yarıda iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Aslında oyuncuları değiştirebilirim. İki santrafor oynayalım. Niye değiştiremem ya? Belki öyle bir şey oldu arkadaş. Allah Allah. Tamam, zaten neredeyse bütün oyuncular Serdar Aziz. Tamam, yedek oyuncular oldu. Ve Valencia'da uzun zaman sonra ilk on birde.
Güzel paslaşmalar. Korner. Hadi be. Oy! Aferin lan, iyi vuruyor bu ha. Bayağı iyi vuruyor. Ana sıçayım.
Sevgili futbol severler, lütfen yetkili personele ait alanlara girmeyiniz.
Rossi.
Teşekkürler.
Eze.
Dakika yetmiş altı oldu. İlk defa bir atak yaptılar uzun zaman sonra. Zaytsa bir baskı. Serdar Aziz. Bir de gol gelse. Mert Hakan ayağının dışıyla mükemmel gol. Nasıl bir gol o? Mert Hakan Yandaş. <laughs> İzleyeceğiz golü. Mükemmel vurdu.
Fenerbahçe'nin golü sekiz numara Mert Hakan Yandaş.
Dakika seksen ikide geldi gol. Eze bir ara top Etemi'ye. Etemi haydi vur oğlum. Dakika seksen altı. Serdar Aziz. Serdar hızını kullandı. Geçti rakibini. Bir çalım daha. İyi götürdü topu ama pası istediği gibi atamadı. Enrique. Rossi. Hadi dakika iki olsun artık. Bitsin bu maç. Vursana ya. Daha ne yapayım?
Vay be. Maç sona erdi arkadaşlar. üç bir kazanıyoruz. Süper Lig'de kolay bir rakipti. Neredeyse tüm maçı yedeklerle bitirdik. Manchester United maçı olduğu için dikkatli oynamam gerekiyordu. Kondisyon,
Uh, some questions regarding the match.
kondisyon açısından sıkıntı yaşamak istemedim.
That'll be all. Thank you so much.
Evet arkadaşlar. Bir maçın daha sonuna geldik. Bu maçta İstanbulspor'u üç bir mağlup ettik deplasmanda. Mert Hakan Yandaş mükemmel bir gol attı. Böylelikle bir videonun da sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.